Merhaba arkadaşlar. Bugün bir kasa açılış videosunda karşınızdayız. Bugün sizlerle 10 tane parçalanmış kasası açacağız ve bir tane de Bravo kasası açacağız. Bunun anahtarını almayı unutmuşum ve bu videoya özel yorum atanlar arasından bir kişiye Bravo kasasından şu anda erkenden söylüyorum. Ne çıkarsa çıksın, gerekirse Fire Serpent çıksın. Fire Serpent miydi bunun adı ya? Doğru dedim herhalde. Ne çıkarsa çıksın bunu size hediye edeceğim. Bir şey hariç M4A1S parlak. Bu çıkarsa ben kendim kullanacağım. Ama bunun dışındaki herhangi bir skin'i size hediye edeceğim. Yani benim hayatımda ilk defa Bravo operasyonu kasası açacağım. Benim Brightwater skinlerine karşı ayrı bir ilgim var. Nedense çok hoşuma gidiyor yıllardır. Yani bir 5-6 sene olmuştur. Bugün onun için M4A1S çıkartmak umuduyla bir tane Bravo kasası aldım. Biraz fazla pahalı oldu benim için ama yapacak bir şey yok. Sonuçta eğleniyoruz burada. Siz de izleyerek umarım eğleniyorsunuzdur. Onun dışında size bir konudan daha bahsetmek istiyorum. Size bir konudan daha bahsetmek istiyorum. Bu trade up sistemi var biliyorsunuz ki burada takas sistemi var. Buraya skinleri, aynı kalitedeki skinleri ekleyerek bir üst kademe bir tane skin alıyorsunuz 10 skin karşılığında. Ben de uzun süredir bunlar hakkında biraz çalışma yapıyorum kendim açmak için. İşte hangi skinin hangi float'ta koyarsak onlar olur, bu olur. Ne çıkar, ne kadar kar ederiz, %100 karlı bir şey var mı, trade up var mı diye uzun süredir inceliyorum, araştırıyorum, videolar izliyorum ve bunlardan hem kendim hem de başka yerlerden gördüğüm bilgileri sizinle paylaşmamı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Çünkü bu trade up hakkında detaylı haftada bir kere olmak üzere videolar çekmeyi planlıyorum. Siz de fikrinizi belirtirseniz sevinirim. Parçalanmış kasalardan başlayalım o zaman. Çok sevdiğim bir kasa, yani şeyden dolayı değil. Skinlerinden dolayı değil de bu parçalanmışın geldiği zaman yani çok mutlu olduğum bir dönemdi benim için ve onun için anısı var gibi diyebiliriz ki Deagle Prince'imi de çok seviyorum. Bu skin'i bile kullanıyordum bir zamanlar, renginden dolayı, neden bilmiyorum, hoşuma gidiyordu. Bu koleksiyondaki tüm skinleri almıştım. İkinci kasadan devam edelim. Yani bugünkü hedefimiz tabii ki de kırmızı çıkartmak. Çünkü 5 tane kırmızı çıkarabilirsek bir tane de bıçak trade-up'ı yaparken keşke yani Tooth Fairy gelseydi ama olsun. İlk morumuzu da aldık. Böyle giderse birkaç video sonra bir tane pembe trade-up'ı yapabiliriz gibi duruyor.
Üçüncü kasamıza devam edelim. Deagle Print Stream geçti. Çok da güzeldi. Benim şu an kullandığım Deagle Mecha Industry. Yani onun yerine cuk oturacak bir skin. Özellikle bu beyaz skinler bence oyun içinde çok güzel görünüyor. Ben beyaz skinleri gerçekten çok güzel buluyorum ve üstüne çok güzel sticker komboları da yapılabiliyor. Bu reflektörlüydü galiba bu Negev'in burası. Bundan da vardı bende. Şöyle 5. kasamıza devam edelim. <clears throat> 5. kasamızdan bir şey çıkacak mı acaba? Heyecanla bekliyoruz. Bir tane daha kırmızı skin görürsek, bir önceki videoyu izlemeyenler olduysa o videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Burada bir tane AWP Chrome topu çıkartmıştık kilowatt kasasından. Az eşinmişti. Umarım bugün de bir tane Deagle Print Stream çıkarabiliriz. Float hiç önemli değil. Yani savaş görmüş olsa da ben sadece bir tane kırmızı skin istiyorum. P90 geldi. İğrenç bir P90 daha. Son 4 kasamız kaldı. Ardından da asıl büyük kasa olan Bravo kasası ki oradan en az mor çıkartmamız lazım. Mavi bizi hiçbir şekilde kurtarmıyor. Bir Tooth Fairy daha geçti ve iki morun arasında doğurdu. Hatta yanında bir mor daha vardı. Bugün şanssızız ama yapacak bir şey yok. Bunlar tamamen şans oyunu. Yani oturup ağlayacak halimiz yok. Bir mavi daha çıktı. Bana trade up'lar için çok güzel skin birikiyor ama bir üst kademe daha olsa daha hızlı bıçağa doğru gidebilirdik. Trade up yapa yapa ama şu anlık gerçekten çok kötü gidiyoruz. Şu üçüncü video olacak bu. Ve bir tane mor çıkartmışız. Bu videoda. Önceki videoda 3 mor, bir öncekinde 2 mor. Yani totalde 3 videoda 6 mor, bir kırmızı, bir pembe çıkarttık. Bu da son parçalanmış kasamızdı ve asıl kasaya şimdi geçiyoruz. Kasaya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bu kasadan çıkanı size yorum atanlar arasından vereceğim için lütfen videoda yorum atmayı unutmayın. Bir önceki videoları izlemediyseniz de izlemenizi tavsiye ederim. Onlar da gayet eğlenceli kasa açılış videolarıydı. Şimdi son kasamıza geçelim. Ben anahtarı alayım hemen. Evet arkadaşlar, anahtarı aldım. Şimdi Bravo kasasıyla devam edelim. Kasadan açmak istiyorum. Şöyle tıklayalım. Bir şu ekrana gelelim öncelikle. Fire Serpent çıkarsa tabii ki de inanılmaz güzel olur. Grafit, P2000 bunlar hep trade up'lar için de çok güzel. Ama gerçekten nasıl istediğim buradan Brightwater.
Yani umarım Brightwater çıkacaksa çıkmasın, daha iyi bir şey çıksın size verebileyim. Şimdi son kasamıza ve en önemli kasamıza geçelim. Biraz hazırlanmam lazım. Çok heyecanlıyım. Hayatımda ilk defa açıyorum Bravo kasası. Şöyle, ne olur güzel bir şey çıksın. Ne olur güzel bir şey çıksın. Bir tane kırmızı geçti bile. Ne olur bir tane en azından mavi bir şey, mor çıksın, bir şey çıksın ya. Bu ne, 5 cent mi 10 cent mi, bu ne ya? Bunun tipine bak, aslında güzelmiş de. <laughs> Mavi mavi. <laughs> Brightwater'a da benziyor. Ama yani bu, ben kasaya 45 dolara yakın para verdim. İçinden çıkan şey 1 dolar bile etmiyor. Anahtarla 47,5 dolar harcadığımız kasadan bunu alıyoruz. Yani bunu size vermemi istemezsiniz diye muhtemelen şöyle bir şey yapalım size. Buradan AWP çıkartmıştık 1-2 video önce. Ben bunu size vereyim. En azından söz verdik daha demin çıkan şeyi size vereceğim diye biraz enerji verdim. Belki iyi bir şey çıkar diye ama çıkmadı. Ama en azından size bunu vereyim o zaman. AWP Chrome topu az eşinmiş derecesinde 0.12 float'u var. Şimdiden çıkan kişiye hayırlı olsun. Yorumlara atın. Birkaç video sonra çekilişi yapıp bunu size göstereceğim. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.